katlanarak her an katlanarak from zero fero hero bro şak gada nak before trap vakit geçer de hep sallanarak trap geri ye dön bak deme lan bakamam let's go rakama değil lan adama fit ve fero'da girince yanıyor beatler beni de bince seviyor ki dallama buradan bisiktir siktir gitmem. basını tizinin midini bilmem eceler geçerim alayı dinler hedefi sıçırım elim İlmem ilmem şarkılarım fıtık gibi kulaklardan nüksedip pinler piller bitmedi birden yok yok trenime binli gık korkma demirden biladerim için biladerim zencilerim için zencilerim için kardeşler için kardeş kardeş abiler için. abiler için abiler için değil şöhret para için hip hop kardeşlerim için bu rap bila zincirlerin işi Kardeş abi bile derbe zenciler için Rakip olarak bul dengine bir şey Sen de biliyorsun bizi kas soru biçin nigga Doğru diyor Çıktı Orası bir çocuğu Yok